Milli Savunma Bakanlığı'nda bugün basın bilgilendirme toplantısı vardı. Suriye başlığında da önemli mesajlar verildi. Hemen ayrıntıları alalım. Ankara'ya bir uzanalım. Erce Tiren notlarıyla karşımızda. Erce.
Milli Savunma Bakanlığı'nın haftalık bilgilendirme toplantısı Ankara'da gerçekleştirildi. Toplantıda gündemin sıcak başlıkları ele alındı. O sıcak başlıklardan ilki Suriye ile S D G arasında imzalanan anlaşma oldu. Bakanlık açıklamasında Türkiye'nin Suriye'deki ateşkes ve kademeli entegrasyonu memnuniyetle karşıladığı belirtildi. Ente- entegrasyon sürecinin yakından takip edildiği ve Suriye'nin üniter yapısını entegrasyon sürecinin güçlendireceği ifade edildi ve süreç devam ederken Savunma, Bak- e, Savunma Bakan Yardımcılığına S D G'nin Türkiye'deki birçok olaya karışan bir ismi önerdiği iddia edilmişti. Bakanlık tarafından bu iddiaya yönelik entegrasyon süreci kapsamında yapılacak görevlendirmelerin ise Suriye makamlarının devlet aklıyla yapacağı değerlendirmeler ve olumlu sonuçlanacak güvenlik soruşturmaları temelinde gerçekleştirileceğini, gerçekleştirileceğini değerlendiriyoruz ifadeleri kullanıldı. Bilgilendirme toplantısında Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'in yaptığı açıklamalar da soruldu. Mitsotakis, Türkiye ile Yunanistan arasındaki en önemli ve tek temel sorunun Ege ve Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanları olduğunu söylemişti. Bakanlık açıklamasında Yunan politikacıların Ege Denizi'nde karasularını on iki mile çıkarma söylemleri konusunda Türkiye'nin tavrının net olduğu söylendi. Türkiye olarak Ege'de adil, hakkaniyetli ve uluslararası hukuk ilkelerine uygun bir deniz yetki paylaşımının ancak karşılıklı diyalog ve iyi niyet çerçevesinde mümkün olabileceği ifade edildi. Yunanistan'ın mevcut anlaşmazlıkları göz ardı eden ve Türk tarafının haklarını ihlal eden tek yanlı tasarrufları, iddiaları ve açıklamaları uluslararası hukuka aykırıdır ve kabul edilemez. Bu açıklamalar ülkemiz açısından hiçbir hukuki sonuç doğurmamaktadır denildi bakanlık tarafından. Toplantıda Türkiye'nin Somali'deki çalışmaları da ele alındı. Somali'de Hava Unsur Komutanlığımız yeni görevlendirme, yeni görevlendirmelerle güçlendirilmiştir. Yeni görevlendirilen unsurlarımız da Somali'nin terörle mücadelesine katkı sağlayacaktır ifadeleri kullanıldı. Son olarak Almanya'da gerçekleştirilecek NATO tatbikatı da masaya yatırıldı haftalık bilgilendirme toplantısında. sekiz ila yirmi Şubat tarihleri arasında gerçekleştirilecek tatbikata Türkiye'nin iki bin kişilik bir kuvvetle katılacağı belirtildi. Böyle büyük bir kuvveti Avrupa'nın kuzeyine kadar konuşlandırabilme ve mütakiben muharebe edebilme kabiliyeti Türk Silahlı Kuvvetlerimizin NATO içindeki gücünü bir kez daha ortaya koymaktadır ifadeleri kullanıldı bakanlık tarafından.